Hayat eve sığar dedik. Bu vesileyle yeryüzüne gökdelenler yapan, uzaya giden, uçak yapan, robotlar üreten, interneti icat eden, atom bombasını geliştiren, başkalarının kaybetmesi üzerine kazanç sağlayan, öldürerek ve sömürerek yaşayacağını sanan, kendini çok güçlü, başarılı, her şeye muktedir, dağları ben yarattım gibi dolaşan, her şeyi ben bilirim, ben yaparım diyerek yaradanı dahi sorgulayan, gurur abidesi modern insanın özgürlüğü kısıtlandı. Bütün dünyadaki virüsleri toplasan yüz gram bile gelmeyecek, gözle görülmeyen bir virüse yenik düşebildi. Her şey anlamını kaybetti. Kendini tanrı sanan Nemrut sineğe yenik mi düştü acaba? Veya da sinek yaradılana zulmeden ve yaradanı yok gören Nemrut olmaya aday olanlara ders mi vermişti acaba? Kazandıklarını kaybetmekten korkar, ölüm gerçeğini hatırlar. Ama sadece hatırlar. Doğa bizden intikam mı alıyor? Her şey yalan mı oldu? Görünmeyen gerçeklikten mesaj mı var? Bu sorular modern insanı hep oyalar. Eşe dosta sarılamaz olduk. Kendi elimizi dahi kendi yüzümüze götüremez olduk. Metroda, otobüste, merdivenlerde tuttuğumuz kollardan korkar olduk. Eve gelince giydiğimiz kıyafetler bile düşman olduk. Gelecekle ilgili hayallerimizin içinde hayal olduk. Annenin babanın elini öpmekten çekinir olduk. Çocuklarımıza sarılamaz olduk. Eğer sağlık çalışanı isen bin defa daha fazla korkar olduk. Dostlarımıza sarılmaktan çekinir olduk. Sözlendik, nikah, düğün yapamaz olduk. Ölsen cenazene kimse gelmeyecek diye stres yapar olduk. Ölen dostumuzun, akrabamızın cenazesine gidemez olduk. Doğanın düzenini alt üst ettik. Yeşili azalttık. Çevre kirliliğine sebep olduk. Evrenin kuralları ile oynadık. Açgözlülük, doyumsuzluk ile ahlak kurallarını değiştirdik. Kapitalist ahlak kuralını geliştirip, küresel ahlak kurallarına dönüştürüp hayatımıza yerleştirdik. Yoksulu unuttuk. Sömürdüğümüz yetmiyor gibi mültecileri silahlar ve sopalar ile karşıladık. Çocukları öldürdük. Sahile cesetleri vururken keyfimizden ödün vermedik. Ey modern insan! Eğer açların açlığı ile, zayıfların güçsüzlüğü ile, fakirlerin kanı ile besleniyorsan sonun geldi. Kendini sorgula. İnsanların mutlu olmadığı dünyada bundan sonra sen de mutlu olmayacaksın. Ağlayan varsa gülemeyeceksin. Lütfen fabrika ayarlarına geri dön. Kafandaki virüsü temizlemezsen ciğerlerindeki virüs temizlenmeyecektir. Önemli olan para, güç, şan, şöhret, çıkar peşine koşmak değil, anlam peşinde koşmaktır. Yaratılış gayeni, hayvandan farkını, kısaca insanlığını hatırlarsan, anlarsan hayatına anlam katmış olursun. Hayatımıza ve hayatlara anlam katmak dileğiyle.